Merhaba arkadaşlar. Bugün size begonvil çiçeği nasıl köklendirilir bunu anlatmak istiyorum. Ee, bu gördüğünüz bodur olan değil, sarmaşık olan begonvil. Ee, balkonunuzda e, büyütebilirsiniz. Bahçeniz varsa bahçenizde büyütebilirsiniz. Ben kapı üstüne kemer olarak e, sardırmayı düşünüyorum. Hani böyle bahçe kapılarının üstünde e, sarmaşık kemer e, şeklinde durmasını istiyorum. E, <clears throat> bu şekilde kullanacağım, değerlendireceğim. E, adalara gittiğiniz zaman e, çok fazla görebilirsiniz. E, yazlık yerlerde görebilirsiniz çok fazla. E, gerçekten çok güzel bir rengi var ve çok güzel büyüyor gerçekten. Çok hoş bir e, görüntüsü var. Şöyle göstereyim size. Üzerinde beyaz böyle e, ufak çiçekleri de var aynı zamanda. Bakın şu muhteşemliği, şu görüntüye bir bakın. Gerçekten çok güzel. E, köklendirmek istediğinizde e, şöyle odunsu dalından alarak, yani yeşil değil, e, odunsu dalından alarak üzerindeki çiçekleri ve yaprakları temizleyerek e, on beş yirmi gün suda tutarak köklendirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim size. Siz de bu şekilde köklendirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler. Yalnız dallarına dikkat etmenizi rica edeceğim. Dallarında e, dikensi <clears throat> dalları oluyor. Alırken buna dikkat edin lütfen. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize tekrardan iyi günler.